Osman Gazi oyununa hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Prenses Maria'yı ele geçireceğiz. Ve küffarın ciğerini sökeceğiz. Haydi, ben çok boş yaptım. Şimdi icat zamanı. Gelin aslanlarım, gelin. Bu küffarların sonunu getirme zamanı. Bunlar bizim canımızı çok yaktılar. Ama onların alayını cehenneme yollayacağım. Alayını. Alayıyla halay çekerim. Bunu bilsin herkes. Bu Nikola çok şapıldıyor. Bu Nikola'nın sonu artık gelmeli. Gelmeli gelmeli, Nikola'nın sonu gelmeli. Diyor. Bana da gelmiyorlar ki. Baksana. Nikola bile bana da gelmiyor, korkuyor. Gelse onu öldüreceğim. Ama gelmiyor şerefsiz. Lanet herif. Yüzünü köpekler kesici. Şişe bak, şempanze gibi surat var adamda ya. Bunu gördüm an midem bulanıyor. Seni gören midem pop pop bulanıyor. Kafada şimşek top top kapıyor. Kapıyor, <laughs> evet kapıyor. Evet arkadaşlar, yeni cümle bulundu, kapıyor. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Bir vuruş canım var. Gelmişsin bu benim harflerime karşı. Şey, bu atıyorsun, gel yavrucağızım gel. Senin de sonun geldi. Ulan. Senin de sonun geldi. Gel. Kahpe seni. Kahpeler, mahteler, güler yüzü. Mahteler. Arkadaşlar bu Bamsı Bey değil mi? Neyse, çaktırmayalım. Ben Bamsı Bey öldü diye biliyordum. Bir tane daha mı şerefsiz var? Vay. Aslan mı öldürdü lan vallahi lan teke tekte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Prenses May Ay'ı kurtardık. May, May yani. May. Prenses May'ı kurtardık. Mayo. E, ben artık adam ben May, May'ı May diyeceğim, Mayo. Evet, Prenses Mayo kurtardı. <laughs> Neyse, dalga geçmeyelim. Arkadaşlar e, diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.